Of bu ne sinir, bu ne öfke, aman bir telaş, bir acele, herkes birbirini boğacak. Bu gidişle sonumuz ne olacak? Kimi takmış Alaturka'ya, kimi batıdan şikayetçi, ne var sanki bunda kızacak? Dünya hali bu gelip geçici.
Sakin ol.
Sinirlerine hakim ol.
Sakin ol.
Sinirlerine hakim ol. Kimi lahmacundan utanır, kimi her önüne gelene gıcık, ya uzak herkes birbirine, ya ilişkiler vıcık vıcık, kimi entellere düşman, kimi ten cehalete prim. Bu ne manasız didişme, kimse kimseye bir şey öğretemez yerim.
Sakin ol.
Sinirlerine hakim ol.
Sakin ol.
Sinirlerine hakim ol. Ölümlü dünya, ölümlü insan, alim olursan, azalim olursan. Ölümlü dünya, ölümlü insan, alim olursan, azalim olursan. Ölümlü dünya, ölümlü insan, alim olursan, azalim olursan. Ölümlü dünya, ölümlü insan, alim olursan, azalim olursan.
Sakin ol.
Sinirlerine hakim ol.
Sakin ol.
Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Sakin ol.
Sinirlerine hakim ol. Ölümlü dünya, ölümlü insan, alim olursan, azalim olursan. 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 Sakin ol.
Hoş geldiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Fox TV ekranlarından herkese selamlar. Allah!
Kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana.
Seversin diye, seversin diye. Kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye, seversin diye. İstemem senden başka birini, tamamlıyoruz birbirimizi. İstemem senden başka birini, tamamlıyoruz birbirimizi. Kusurumuz sevilmek, sevmek olursa, kusursuz olmaz insan hayatta. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye, seversin diye. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma, susamıştım sevgiye, çiçekler sundum sana, seversin diye, seversin diye. İyi ki doğdun Burcu, iyi ki doğdun Burcu, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Burcu.
Fena yakalandın ama değil mi? Hiç beklemiyordun. Yazımın, hanımın güzel annesi. Benim yol arkadaşım, güzel seslim. Kaç oldun?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
34.
34. Benden büyüksün, mevzu yok. Benden küçük olsaydı, benden küçük olsaydı asla söyletmezdim mesela, değil mi? Kızım benim.
Çok teşekkür ediyorum. Zaten yeni sosyal medyaya yazdığım mesajı okurken ağladım, ağladım.
Ay kıyamam.
Sizinle birlikte olmaktan, tüm burada herkesle birlikte olmaktan çok mutluyum. Hepinizi çok seviyorum.
Ay güzel yaşların olsun. Efendim Fox TV ekranlarına hoş geldiniz. Esra Erolla programı başladı. Güzel bir hafta olsun. Keyifli bir hafta olsun. Ben burada olumlu pozitif mesajlar veriyorum. Sen neler yapıyorsun ya? Güzel bir haftası bam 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 bam. Oğlum bam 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 bam. Güzel bir hafta olsun. Mutlu bir hafta olsun. Huzurlu bir hafta olsun. Güzel haberlerin alındığı bir hafta olsun. Ay sevdikleriniz arasın o beklediğiniz kişiler inşallah. <laughs> Bak günün duası oldu bu. Hoş geldiniz. Nasıl geçti hafta sonu?
Kemal abicim nasılsınız? Alıştınız mı? Cuma günü her yerde, tüm gazetelerde, tüm internet sitelerinde haberleriniz vardı.
Öyle mi?
Öyle.
Ne güzel. <laughs> Evet.
Vallahi bizim için de çok güzel. Biz çok onur olduk sizin burada olmanızla.
Çok çok teşekkür ederim. Ben de çok mutluyum. İstanbul'a bir senedir gelmiyordum. Ondan işte en son düğün dernekte çalıştım. Sizleri ben mümkün olduğu kadar haftanın 5 günü izliyorum güzelim. Çok güzel ve her zaman bütün sıkıntıda olan insanlar şu saati bekliyor. Şu neşeyi beraber yaşamak için.
Ay çok teşekkür ederim.
Emin olun. Gerçekten çok moral veriyorsunuz Türkiye'ye yani.
Bu arada Eda hemen not yazmış. Kemal İnci konuğumuz değil. Taliplerini arayan adaylarımızdan sevgili seyirciler. Şimdi ay derler belki de, aa Kemal Bey görüyor musun programa konuk olarak gelmiş, kimse aramaz. Hayır, taliplerini arıyor. Nasıl bir talip aradığınızı da söyleyin, mikrofon verelim Cemile Hanım.
Değil, ben anlamadım.
Ha, mikrofonunuz da var. Nasıl bir eş arıyorsunuz?
Var, var. Takıl. Birinci gün söyledim ama tek öyle mi?
O bitti, birinci gün bitti.
Peki. Pazartesi yeni başladık haftaya.
Yeni başladık.
Evet. Ben aramıyorum aslında Esra'cığım.
O beni bulsun.
O beni bulsun ne olur yani. Önce beni tanısın, beni olduğum gibi kabul edecek. O kriterler sonra olacak. Önce bir bak.
Kriterler sonra beni bulsun, beni görsün.
Evet.
Kemal Bey 82 yazmayın oraya, yazsız yazın. Zaten çok iyi tanıyorsunuz. Türk sinemasının, sanat dünyasının kıymetli isimlerinden biri. Aday ve taliplerini bekliyor. Hiçbir kriteri yok. Beni bulacak birini arıyorum, hayat arkadaşımı arıyorum dedi.
Ne kadar güzel. Evet.
Bu arada programımızda biliyorsunuz ki tekerlekli sandalyeler engelli vatandaşlarımıza gidiyor. Bu tekerlekli sandalyeler, akülü sandalyeleri gönderen duyarlı izleyicilerimiz var bizim. Merhum Remziye Gülhan'ın vefatının 3. yılıymış. Nur içinde yatsın. Bugün de ölüm yıl dönümüymüş. Allah ailesine sabırlar versin. Hatta sabırların en büyüğünü versin. Kızı Semra Hanım İzmir'den bize kıymetlisi için bir adet akülü sandalye göndermiş. Çok teşekkür ediyoruz. Merhum Sabri Şeker adına kızı Aysel Şeker, o da bir adet akülü sandalye bağışında bulunmuş. Ne kadar hayırlı evlatlar var değil mi? Yani babaları için, anneleri için, aileleri ve kaybettikleri için hayır yapıyorlar. İsmini vermek istemeyen bir seyircimiz tam 5 adet manuel tekerlekli sandalye göndermiş. Merhum Sebahat Ergin ve Sabri Ergin adına 4 adet manuel tekerlekli sandalye bağışında bulunmuş.
Yine ismini vermek istemeyen bir seyircimiz 2 adet tekerlekli sandalye bağışında bulunmuş. Bize tekerlekli sandalyeleri ulaştırdığınızda özellikle isimlerinizi söylüyoruz ki hem sizler mutlu olun hem de yaptığınız yardımlar nereye gidiyor bilin. Biz bu yaptığımız işleri gösterme konusunda biraz sıkıntılıyız. Hani utanıyor insan. Fakat şöyle bir güzel var ki hani aracılık etmek de çok önemli. Siz güvenip gönderdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Listemiz öyle kabarık ki birçok akülü sandalyeye ihtiyacımız oluyor. Tarih 25 Mayıs 2012. Kazım abi neredesin?
Buradayım Esra Hanım.
O zaman ATV'de yayın yapıyoruz biz. Kazım abi taliplerini arıyor.
Evet.
Arıyor da bulamıyor. Sonra karşısına Fehmi abla geldi. Ne olduysa o gün oldu değil mi? Tam 3 yıl oldu.
Evet, bugün 3 yıl oluyor.
Hoş geldin. Hiç değişmemişsin.
Hoş bulduk.
Herhalde çok uzun, 3 yıldır ilk defa görüyorum seni.
Biraz saçlarım uzadı sadece.
Saçların evet dökülmüş gibi. <laughs> Pırıl pırılsın maşallah.
Teşekkür ederim. O sizin yüreğinizin güzelliği.
Hiç değişmemişsin, aynısın yani, aynı gençlikte, aynı güzelliktesiniz ikiniz de.
Çok mersi.
İlk defa görüyorum sizi değil mi 3 yıldan sonra?
Hayır.
Geldiniz mi bak ihtiyar?
Ben evlendikten sonra sık sık geldim. Arada görüyordunuz beni de. Bir de 2013'ün 30 Ağustos'unda gelmiştim eşimle birlikte. Ondan sonra fırsatımız olmadı maalesef.
Fırsatınız olmadı. Nasıl gidiyor her şey, evlilik hayatınız?
Şükür olsun. Allah bugünlerimizi aratmasın.
Ay maşallah.
Ben her şey mükemmel diyorum. Allah nazarlardan korusun.
Maşallah. Maşallah. Siz çok güzel çiftlersiniz. Yani bir aşkla evlenen çiftler daha fazla hafızalarımızda. Fehmi Hanım size soralım.
Çok teşekkür ederim.
Sizin elinizdeydi nasılsa.
Diyorsunuz. Ay çok teşekkürler. Çiçek de var.
Esra Hanım, bu çiçekler sizin güzel yüreğiniz için.
Sağ olun.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hiç hatırlar mısınız? Yani o zaman izliyorduk, görüyorduk dediğiniz var mı? Hatırlar mısınız Kazım abi, Fehmi abi? Kemal abi hatırlıyor bak.
Saçlar uzamış biraz.
Evet, bayağı saçlı.
Benim zamanımdan kalan bir Hakan arkadaşım vardı.
Kim?
Çok güzel.
Hakan.
Mühendis Hakan'ımız.
Evet, evlendi o da.
Onu da evlendirdik. Yıldırım Bey'i evlendirmedik maalesef.
Nerede Yıldırım buralardadır.
<laughs>
Yıldırım abi evlenemiyor. Bütün kusuru da bende buluyor.
Hayırlısı Esra Hanım.
Güzel, mutluluğunuz daim olsun. Bugün biz beraberiz.
Evet.
Tamam. Tavsiyeniz var mı arkadaşlarımıza, konuklarımıza?
Ben bütün adaylara hayırlı talipler diliyorum.
Amin.
Herkesin gönlüne göre versin Allah diyorum.
Amin. Senin gibi.
Teşekkürler.
İlk konuğum Zeliha Hanım geliyor. İzmir'den başvuru yapmış. Alkışlar konuğumuz için.
Ay.
Merhaba.
İnsan bir ay diyorsun değil mi?
Ay evet ama merhabalar Esra Hanım.
Merhaba.
Bayılacak gibiyim inanın ki heyecandan. Çok fazla heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım yani bu arada. Herkese merhabalar.
Sık sık izliyor musunuz programı?
Her gün izliyoruz evet.
Eleştirir miydiniz?
Güzel yanlarınızı eleştiriyoruz tabii ki.
Kriterler. Hayır ama mesela kriterler konusunda da.
Ya genelde eleştirmiyoruz ama hepsini çok beğeniyorum. Sizin programınızı çok beğeniyoruz. Biz annem, kız kardeşlerim, ablamlar hepsi.
Teşekkür ederim.
Çok selamları var bu arada sizlere.
Aleykümselam.
Annemi öpebilirim. Kardeşlerimi öpebilirim. Hepsinin çok selamı var. Çok beğeniyoruz programımızı.
Sevgiler gönderiyoruz. 43 yaşında hiç evlilik yapmamış emekli bir hanımefendi.
Çok sağ olun. Evet.
Evliliği niye erteledi? Niye istemedi?
Ya istemedim değil ama kısmet olmadı. Yani kısmet olmadı diyelim. Titiz bir bayanım. Gönlümdekini bulamadım.
Nasıl birini arıyordunuz yani hani böyle bulunmaz Hint kumaşı gibi?
Hayır öyle değil canım yani kısmet olmadı diyelim Esra Hanım. Öyle diyeyim.
Ya bence o kısmetler sizin kapınıza gelmiştir, yanınıza gelmiştir, yanınızdan geçmiştir,
Evet evet. Aynen öyle.
rica etmiştir.
Ya şöyle gönlüme göre birini bulamadım diyeyim yani.
Nedir o gönlünüzdeki?
Gönlümü kıpırdatacak birini. <laughs> Evet kıpırdayacak birini bulamadım ve sizin programınıza.
Ha, kıpırdayacak.
İnanın ki ben geldiysem herkes gelir.
O kadar.
Evet hiç düşünmüyordum. Çevremdeki herkes gidin gidin Esra Hanım'a. Son bir ayda
O zaman arkadaşlar zirvede bırakalım biz bu işi değil mi?
yani bir cesaret geldi bana. İlla ki gidin dediler.
Ne oldu mesela kimi konuğum diyor ki ya diyor rüyamda görmeye başladım siz diyor. Onun üzerine buradayım diyor. Kimi diyor ki ailem baskı yaptı zorla gönderdi diyor.
Ben kendim.
Ya bir aydır ne oldu? Hep kalbinizde ben mi varım?
Evet gerçekten de siz varsınız. Yani hep sizi hayal ettim böyle sizin programınızı.
Ya bakar mısın psikolojik baskıya ya?
Evet.
Hani birinin aklına gelmem tamam iyi bir şey bir tarafta ama içindeki Esra Erol sana sürekli evlen, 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 evlen diyor.
Yok.
Bir kadın var yani içinde. Evleneceksin, evleneceksin, gideceksin. Belki ben bilinçaltı programı yapıyorum. Geleceksin, geleceksin. Tamam yapalım mı böyle? Bekarları bekliyoruz, bekarları bekliyoruz, bekarları bekliyoruz. Programa geleceksin, geleceksin, geleceksin. Kış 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 kış.
Programa geleceksin, evleneceksin. <laughs> Bak düğüm düğüm oldu, görüyor musun kapılardan? Allah! Kapılara dayan. Ha, tamam. Evleneceksin. Programa geleceksin, evleneceksin, evleneceksin, bekarsan geleceksin, bekarsan. <laughs> İstersen gelme, istersen gelme, ister. Sıkıyorsa gelme, sıkıyorsa. Bak sıkıyorsa gelme dedim. Yalnız salladığım kolyenin de enteresan bir olayı var biliyorsunuz. Ağaç yani, hayat ağacı. Aile olmak. Ya. Şimdi
Ay, yani sizi göreceğim hiç aklıma gelmezdi. Gerçekten şu anda şaşkın içindeyim, buradayım yani.
seni buraya benim enerjim getirdi. Şimdi Zeliha'cığım, bırak içindekileri.
Evet.
Anlat, nasıl bir eş arıyorsun?
Nasıl bir eş arıyorum? 43 ile 48 yaş arası. Evlenmiş fakat çocuğu olmasın. Çünkü benim çocuğum yok Esra Hanım.
Evet.
İyi bir işi olan, Allah
Şimdi